Baktım babam emeklilikten sıkılıyor gibi. Bir değişiklik lazım. Babam da bugün vatanına milletine hayırlı bir baba olacak. Bizim seçim şarkımız hazır mı?
Hazır.
Vaatlerimiz hazır mı?
Her şey hazır Mevlüt Bey. Kazım Bey çıkış yapayım.
Yürü aracı alalım zaten. <laughs> Evet.
Lan Mevlüt çek lan şu arabayı sağa. Oğlum bizim eşimiz dostumuz var, bizi rezil ediyor lan ben mahalleye.
Ankara Valiliğinin aldığı karara göre simit 15 liradan tekrar 10 liraya indirilmiş. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bizim mahalle
Onlar konuşur, Azmi Coşkun yapar.
Emrah sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
kaç gibi ayarlı?
Beni var ya, beni mahvettiniz ya, beni rezil ettiniz ya. Oğlum yarın mahallede dışarı çıkamam ben ya. Ya bu şu yaptığınıza bak.
Azmi oylar bekliyoruz.
Bebe Allah'ım muhtar var ya aşırı.
Babam Atapark Mahallesi muhtar adayı oldu. Oyları bekliyoruz.
Oğlum var ya Allah Allah. Delisin ya.
Hayırlısı olsun, inşallah kazanırsınız.
Beni şöyle şeylere alet etme bak, 50 kere söylüyorum ha. Yaptığın işe bak ya.
Azmi Bey buyurun. Azmi Bey çıkış yapıyor.
Kıymetli kardeşlerim, kanalıma bugün hoş geldiniz. Bugün biraz resmi bir giriş oldu. Çünkü bugün babamı mahalle muhtar adayı yapıyoruz. Aklımda var emeklilikten sıkılıyor gibi. Bir değişiklik lazım. Biz de dedik ki babam neden emekli? Neden evde yatıyor? Yatmasın, çalışsın. Vatanına milletine hizmet etsin. Babam bana hep der ki oğlum vatanına milletine hayırlı bir evlat ol. Babam da bugün vatanına milletine hayırlı bir baba olacak. Babam mahalle muhtarı yapıyoruz. Arkadaşlar tanıştırayım bu arada. Babamın sekreteri Emran Bey.
Emrah'ın koruması.
Nasılsınız Emran? Koruma eş zamanlı korumada. Sıkıntı yok. Babamın biliyorsunuz adı yeter kendini koruması için. Biz
Genel güvenliği sağlayalım.
evet. Aracımızın süslenmesi için gerekli baskıyı, materyalleri, eşyaları yaptırmaya geldik. Fazla reklama ihtiyacımız yok zaten, dibine kadar reklamımız daha fazla, ne kadar reklam olabiliriz bilmiyorum. Biliyorsunuz hizmet çok önemli. Bizim için mahallemizin huzuru, sakinliği, bunlar önemli şeyler. Baskımızı çıkaracağız. Bu arada makam aracını hazırladık mı?
Konuştuk, hazır.
Hazır. Teyit etmek istiyorum.
Yarım saate geliyor.
Araç rengi siyah mı?
Siyah.
Babam siyahsa Mercedes.
Siyah Mercedes.
E kasa.
E kasa.
Evet.
2006 model.
Güzel, evet. Babamın istediği gibi. Makam aracımızda çakar yok bu arada. Bilginiz olsun.
Açması işine son verelim.
Bunu işten çıkar.
Kanka işi.
Ulaşmaya çalış Emran Bey. Bu böyle olmaz. Azmi Coşkun bekletilmeyi sevmez. Birazdan baskıyı hallettikten sonra dışarıya çıkacağız. Dışarıda ben size vaatlerimizi, seçim müziğimizi hepsini anlatacağım, dinleteceğim, göstereceğim. Daha sonrasında <laughs> bu sürprizi babama taşıyacağız.
Gerek yok.
Bakalım görünce tepkisi ne olacak. Baskımızı alalım, çıkışını izlersiniz zaten. Sen niye MacBook'la geziyorsun? <laughs> Muhtar dediğim bilgisayar bile kullanmaz.
Ben işini seven biriyim.
<laughs> Birazdan babam buradan çıkacak. Baskısı. Yani ben demedim mi kardeşim? Bizim dönemimizde tanıdık işe alınmayacak. Bu çocuk senin neyin oluyor?
Çocuk kardeşim.
Niye aldın işe?
Çocuk arkadaşım olduğu için.
Babam torpil sevmez. Biz geldikten sonra torpil yok. Tanıdığı işe alma yok. Hadi baba çık be. 4'te benim görüşmem var. Belediye başkanlarıyla. Bizim mahalleden yani oy moy işte onları görüşeceğiz de yeter hocam. Benim Rolex'im nerede? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok benim güzel kardeşim. Oğuz, öyle muhtarlık dijital işler başkanı sorumlusu yapacağım. Hakkındır.
Ama takım giymemiştin. Babam sever takım bilirsin. İşe girmenin tek şartı ne biliyor musun? Lacivert takım giymen. Giyecek misin? Almam işe. Emran kamerayı sen al. Oğuz'u da çıkarttık işte. Bundan sonra muhtar da sen olacaksın babam beğenmezse. Sakın buraları koyma he. Biz ciddi iş yapıyoruz burada. <laughs>
Mahalleli miting ne zaman diye soruyor.
Mahalleli mitingi soruyor.
Evet.
Not aldık mı? Miting alanları belirlendi.
Yaptım. Belirlendi.
Uygun saatler için belediyeyle görüşüldü.
Evet. Zaten genel emekli olduğu için saatte sıkıntımız yok.
Tamam. Bu makine gibi düşün. Hizmet için geleceğiz, gideceğiz.
Ara.
Kapı kapı. Geleceğiz, gideceğiz. Daha genç bir muhtar adayı görmüş müydün abi bu zamana kadar? Görmedin değil mi? Şu an niye görüntü yok biliyor musun? Sen hayal ediyorsun, biz yapıyoruz. Boş kağıt. Bu kim?
Azmi Bey.
Ne iş yapar?
Mahalle muhtarı. Halk için çalışır.
Kötü bir alışkanlığı, iyi bir alışkanlığı.
Yok. Çok iyi alışkanlığı. Sabah etmez.
Nasıl bakıyor kurban olduğum.
Maşallah maşallah.
Ben bu kadar büyük olduğunu düşünmemiştim. Yani büyüksün de reis bu kadar da büyük ol. Muhtarına mı güldün? Biz aileyiz. Beraber çıktık biz bu yola. Beraber ıslandık biz bu yola.
Kaan Bey tekrar arayayım mı?
Ara. Evini biliyor muyuz?
Biliyoruz.
Kaan Bey. Anahtarı var mı bizde?
Biliyoruz. Yok.
Evde peki Kaan Bey'i uyandıracak biri var mı?
Var.
Kim?
Annesi.
Annesinin numarası var mı?
Var.
Neden annesini aramıyor?
Arayalım.
Çok büyük oğlum, biz bunu nereye yazacağız?
Ya. Annesi de meşgul attı efendim beni.
Anne sizi meşgule mi attı?
Evet.
Arkadaşlar bakın şuraya. Şurada ufak bir teknik aksaklık oldu. Sayın Muhtarımız Azmi Bey'in ismi tam olmadığı için. Ama sizi böyle olumsuzluklar durmak.
Hayatta etkilemez. Biz ne olumsuzluklar gördük. Durmak yok, yola devam.
Eyvallah eyvallah. Azmi Bey'in afişleri geliyor. Yarın bir derin bir düşünce.
Şu bile yeter.
Devamı.
Asalete bak.
Makam arabası yok bir şey. Babam ne zaman birini bekletti? Hangi vatandaş kapıdan çevirdi? Nerede bu şoför?
İş aklıma son verdi.
Baba mı? Biz. Makam arabasıyla gezdirmeyeceksek neyle gezdireceğiz? Efendim başkanım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her şey yolunda. Var. Cadde Teşkilat Başkanı aradı. Mahalle olarak değil, caddeler olarak, sokaklar olarak bir teşkilatın içerisindeyiz. Emrancığım, bizim seçim şarkımız hazır mı?
Efendim. Hazır.
Vaatlerimiz hazır mı?
Her şey hazır Mevlüt Bey.
Listelediniz.
Her şeyi listeledim.
Düzenli.
Her şey düzenli.
Tamamen resmi formatına uygun mu her şey?
Her şey uygun.
Alabilir miyim kağıdı?
Tabii ki. Bir saniye. Bir üstüne oturmuşum da birazcık buyurun.
Resmiyete uygun değil mi?
Her şey uygun.
Biz bunu mesela gidip savcılığa dilekçe olarak verebiliriz değil mi?
Evet, avukatımızı hazırlattım zaten.
Kan bağın var mı?
Var.
Neyin oluyor?
Kuzenim.
Resmiyete uygun, maddeli. Çok uzun sürmüştür bunun hazırlanması.
Bir saat falan sürdü.
Bir saat sürdü.
Kötü mü? Beğenmediniz mi?
Yok, gayet resmi. Önce arkadaşlar size seçim şarkımızı... Emirhan Bey siz okur musunuz? Üst kısım galiba.
Hemen okuyayım.
Halkın adamı,
Sekreterim... Bir saniye Emirhan Bey. Sekreterimizin yazma yeteneği de var. Söz, beste, mix, mastering, aranje hepsine donanımlı bir kişi. Sadece akrabalarıyla arası biraz fazla iyi sanırım. Evet, dinliyoruz.
halkın adamı, hakkın adamı. Mahalle deyince atar damarı. Ne para ne pul, hizmette kendi adamış bir kul. Gece gündüz demeden mahallemizi Avrupa standartlarına getirmeden var dileklerim en... Ne yazıyor bu? Ay, var dileklerim en içten, sıvadık kolları geceden. Mahallemizin gene dinamik ve hırslı muhtar adayı Azmi Coşkun halkıyla buluşmaya geldi.
Emirhan Bey.
Buluşmaya geldi. Şu anda sizleri selamlıyor. Alkış. Alkış.
Vaatlerimizi dinleyebilir miyim?
Vaatlerimiz. Birinci madde. Mahallede içki.
İçki yazmıyor <laughs> Emirhan. Senin aklın nerede? İçki yazmadım ben oraya. Bankların içine ısıtıcı yazın, ısıtıcı kışın. Ya. Kışın ısıtıcı yazın klima.
Mahalledeki çardaklara yazın klima, kışın ısıtıcı. İkinci madde. Kapılarda çalınan ayakkabılar bir bir aynısı teslim edilmesi. Üçüncü madde. Zile basan kaçan çocuklara zincirli ev hapsi.
Kalsın.
Dördüncü madde. Muhtarlık binasının kapatılıp yerine hanımlarımıza dedikodu evi yapılması. Beşinci madde. Gençlere TikTok çekebilecekleri hala ve... Beşinci madde. Gençlere TikTok çekebilecekleri hala ve yengelere...
Bir şey diyeceğim. Hala yazdım hala diye o kadar.
Yazın okunmuyor. Senin yazın çok kötü. Beşinci madde. Gençleri TikTok çekebilecekleri hala ve...
Hala hala mı?
Hala ve yengeleri. Tamam. Beşinci madde. Gençlere TikTok çekebilecekleri hala ve yengelere... Oğlum okunmuyor yazın ya.
Hala ve yengelerin sülaleyi birbirine karıştırdıktan sonra
Beşinci madde. Gençlere TikTok çekebilecekleri hala ve yengeleri. Beşinci madde. Gençlere TikTok çekebilecekleri hala ve yengeleri ile sülaleyi birbirine katabilecekleri ve ardından... Yazın okunmuyor.
ver ben okuyayım orayı da söyleyeyim sana. Gayet basit bir madde. Gençlere TikTok çekebilecekleri, hala ve yengelere sülaleyi birbirine katabilecekleri ve ardından ilahili gül fotoğrafı paylaşabilecekleri, yaşlı amcaların dolandırılmama eğitimi alabilecekleri bir tesis kurulacak.
Altıncı madde. Oğlu olmayan ailelere oğullar...
Bir dakika, ney?
Altıncı madde. Oğlu olmayan ailelere oğullarım kiralanacak.
Bunu yazarken böyle bir üzüldüm.
Yedinci madde. Kedimi ünlü... Yok.
Kedi mi değil?
Yedinci madde. Kendini ünlü sanan oğlumu kapı kapı gezdirip günlük fotoğraf çekimi yapılması. Sekizinci madde. Yaş ve sağlık problemleri sebebiyle evini temizleyemeyen ailelere kızımı gönderip temizlik hizmeti. Dokuzuncu madde. Düğün, sünnet, isteme, söz ve benzeri organizasyonlarda ücretsiz çekim hizmeti. 10. madde. Ücretsiz dert dinleme ofisi kurup 7/24 dert dinlenmesi.
Öncelikle Emran, benim yazım çok güzel.
Çivi yazısı gibi hiçbir şey okunmuyor.
Seçim şarkımızı bir daha alabilir miyim? Gelsin.
Nereden gelecek?
Senden gelecek <laughs> Emirhan, kimden, gökten mi gelecek?
Ben de bana göndermediniz ki.
<laughs> Seçim şarkımız zaten hazır değil. Söyleyeceğiz. Aa doğru bu arada.
Söyleyelim
Emran sen şimdi onu söylerken bir ses kaydı alalım, babama dinletelim onu. Evet, nakaratlı söyle, tamam mı? Evet, hazır mıyız? Emran yazıyor ya kağıtta. Ya ne biçim sekreter <laughs> oldun sen?
Kağıtta bir yazmıyor. Ha tamam pardon.
<laughs> Bekle ha, geliyor.
En başta okudum. Halkın adamı, hakkın adamı. Mahalle deyince atar damarı. Ne para ne pul, hizmet kendine adamış bir kul. Gece gündüz demeden, mahallemizi Avrupa standartlarına getirmeden, var dileklerimle enişten, sıvadık kolları geceden. Mahallemizin gene dinamik ve hırslı muhtar adayı Azmi Coşkun halkıyla buluşmaya geldi. Şu anda sizleri selamlıyor.
Oğlum gene ne ya? Bu şey değil mi? Kandıralı Ferdi. Kandıralı Ferdi ile bir bağım var mı ya? Nasıl bir sekreter oldun benim başım?
Bana koruma olacaksınız dediniz. Sekreterlik nereden çıktı?
Babamı kimden koruyacağız? <laughs> Doğru. Halkın adam. Oğlum çok güzel yazmamış mıyım ama? Bende var bu söz, müzik, beste. Bugün esnaf gezisi yapılacak mı Emran kardeş?
Hayır.
Niye?
Esnaf gezisi yarın.
<laughs> Neden ama?
Öyle programladık.
Şu an mı programladın?
Şu an karar verdim.
Şoför nerede? Şoför yok. Şoför kuzeni. Dilekçe doldurduk diyor. <laughs> Avukat kuzeni. Emirhan, bizim mahallemizden de böyle tırlar geçecek mi?
Tabii ki.
Oğlum niye geçiyor?
Protokol.
Mahallenin huzuru niye bozuluyor?
Hayır, bizim mahallemiz zengin bir mahalle olacak. Protokol yolu falan da oraya gelecek.
Ne gelecek?
Protokol yolu. Otobana direkt bağlantı kuracağız.
Bizim mahallede zaten var ki.
Çünkü ücretli otopark olacak.
Evet.
O da mahallemize gelecek parası da.
Otoban bağlayacağız, ücretli otopark olacak diyorsun.
Pardon, otopark. <laughs> Evet.
<laughs> Azmi Bey'in vizyonu ve misyonu nedir? Hazır mı?
Hayır.
Nedir peki vizyonu?
Mahallemizin istikbali.
Misyonu?
Mahallemizin güveni.
Biz yeni bir sekreter mi bulsak Oğuz babamı?
Beni sabah köründe kaldırdın. Video çekeceğiz diye. Takımlarda giydirdin. Yatağımdan kalktım geldim video çekeceğiz diye. Bir de benim beğenmiyorsun.
<laughs> Sen kendini beğeniyor musun?
Yani bazen.
Emran Bey, üçüncü vaadimiz nedir? Bir okur musunuz?
Zile basıp kaçan çocuklara
Yeter yeter.
<laughs> Evet.
zincirli ev hapsi.
Emran Bey, bu biraz insanlık dışı bir madde.
Evet, kim hazırladıysa bunu çocuk düşmanı.
Emran Bey, avukatınız hazırladı ya.
Ha doğru. Çok güzel bir madde.
Biz bir yere gidelim de artık bantımızı alalım, arabayı yapıştıralım.
Ben de mailleri kontrol edeyim.
<laughs> Ya bir git ya.
Yan mahallenin muhtar adayı bize mail atmış.
<laughs> Ne demiş?
Bizim vaatlerimizde koalisyon istiyor.
Koalisyon mu istiyor?
Sizin vaatlerinizi de kullanabilir miyim? Sizin vaatleriniz çok güzel diyor da.
Red ver.
Telif atarız.
O zaman arkadaşlar biz gidelim.
Bir karşı muhtar şey yapmış bize, adaylıktan çekilin diyor. Ne diyelim?
De ki biz bu yola çıkarken veya biz bu yola baş koyduk.
Baş koyduk.
Başı olan baş, gözü olan göz koysun yolumuza. Hak.
Baş üstüne baş, kelle üstüne kelle bırakmayız. Bir de diyeceğim değil mi?
Vahşi miyiz?
Biraz.
Geliyor, binanın içinde karşılayalım. Bu arada tanıştırayım yeni sekreteriniz, asistanınız Emran Bey.
Korumanız.
Hem bir yandan korumanız.
Bu yok. Yok olmaz. Ben giydireceğim.
Azmi Bey, lütfen.
Olmaz. Olmaz.
Lütfen. Ben yapayım oğlunuz olarak. Oğlunuz olarak Azmi Bey. Babaya hizmet, vatana hizmettir. İyi dedim değil mi? Azmi Bey yine maşallah çok şıksınız. Buyurun. Buyurun. Öyle mi geçmen lazım? Tabii.
Oğlum ne oluyor lan?
Tabii.
Bir saniye, bir saniye. Azmi Bey çıkış yapayım.
Nasılsınız, iyisiniz? Gel böyle. Öncelikle kapıyı bir saniye, bir saniye. Azmi Bey buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun. Afişinizi beğendiğinize göre aracı alalım size.
Oğlum var ya.
<laughs> Azmi Bey buyurun.
Kaldır.
Azmi Bey buyurun.
Kaldır şunu şuradan ya. Mevlüt şunu arabadan sök arabadan.
Ne Azmi Bey?
Arkada afişi sök.
Azmi Bey lütfen. Azmi Bey öncelikle günün programını hemen sekreteriniz Emirhan size özetleyecek.
Başta benzin almaya gideceğiz Azmi Bey. Oradan da esnaf ziyareti. Gelen mailler bakmak ister misiniz?
Buyurun Azmi Bey.
Mevlüt şu afişi kaldır oradan.
Azmi Bey.
Lan oğlum kaldır ya bizi.
<laughs> Muhtarım.
Allah Allah.
Ben sana söylediğimde sen beni pek ciddiye almadın babacığım ama an itibariyle muhtarsın. Bu arada seçim şarkını da hazır dinleteyim hemen istersen, bir tepkini merak ediyorum. Hazır mısınız?
Lan oğlum kaldır şunu. Araba çek sana, ben bir yere gitmeyeyim ya.
Seçim şarkınızı bir açıyorum.
Oğlum lan oğlum şunu bir kaldır lan.
Hemen dinleyelim. Hemen açıyorum. Bir saniye, bir saniye.
Allah Allah.
Halkın adamı, hakkın adamı. Mahalle denince atar damarı. Ne para ne pul, hizmete kendini adamış bir kul. Gece gündüz demeden, mahallemizi Avrupa standartlarına getirmeden, var dileklerimi en içten, sıvadık kolları geceden.
Mevlüt.
Mahallemizin gene dinamik ve hırslı muhtar adayı Azmi Coşkun halkıyla buluşmaya geldi.
Lan kaldır şunu lan.
Şu anda sizleri selamlıyor.
Bir saniye Azmi Bey, evet.
Mevlüt.
Buyurun Azmi Bey.
Kaldırır mısın?
Neden Azmi Bey?
Kaldır kaldır.
Azmi Bey.
Azmi Bey reklamla başlanmaz.
Lan beni büyük şehire çağırdılar. Ben büyük şehire gitmedim muhtarlığa mı? <laughs> Allah Allah. Kaldır şunu afişi. <laughs> Mevlüt.
Azmi Bey bir saniye. Halkımızı selamlayalım lütfen.
Oğlum. Lan. Şşş.
Buyurun Azmi Bey.
Lan kaldır şunu ya.
Seçim vaatlerini biz sizin için derledik bu arada. Emirhan Bey hemen birinci maddeyi alalım.
Mahalledeki çardakları yazın klima, kışın ısıtma.
Bravo!
İkinci madde.
Ben var ya size şimdi.
Kapılardan çalınan ayakkabıları bir bir aynaları teslim edilmesi.
Bir saniye, madde madde. Emirhan, <laughs> evet.
Lan Mevlüt çek lan şu arabayı sağa.
Birinci madde hakkında düşüncelerinizi alayım.
Oğlum biz bu oyuncak mı lan?
Önce ilk maddeyi tekrar alalım.
Şuraları yap.
Azmi Bey'in bir düşüncelerini, yorumlarını alalım.
Mahalledeki çardaklarda yazın klima, kışın ısıtma takılacak.
İyi bir vaat mi?
Ulan millet evini ısıtamıyor lan şimdi.
<laughs> Azmi Bey biz çardak yapıp ısıtacağız işte.
Allah Allah millet.
Bak Azmi Bey, Azmi Bey siz çok iyi bir muhtarsınız.
Mevlüt. Bak bunun sonu çok kötü olacak bak.
İkinci maddeyi alalım.
Kapılarda çalınan ayakkabıları bir bir aynaları teslim edilecek.
Daha önce hiç kapıdan ayakkabınız çalınmış mıydı Azmi Bey?
Çalındı tabii.
Eğer ki muhtar siz olsaydınız o ayakkabının aynısı geri gelecekti.
Benim de.
Üçüncü vaadi alalım.
Ulan benim emekli maaşım beni görmeye ki sen nereye ayakkabı alıyorsun?
Azmi Bey muhtar olarak devletin bütçesini kullanabileceksiniz. Yeni yasa.
Ben muhtar muhtar olmuyorum.
<laughs> Oldunuz bile. Üçüncü maddeyi duydunuz mu Azmi Bey?
Mevlüt.
Üçüncü maddeyi duydunuz mu? Emrah tekrar alayım.
Zile basıp kaçan çocuklar zincirli ev hapsi.
Daha önce hiç zincirle Azmi Bey.
Lan çocuklar ev hapsi olur mu lan? Deli misin sen ya?
Daha önce hiç çocuklar zilinize bastı mı? Kaçtı mı?
Bastı tabii, kaçtı.
Ha? İşte o çocuklar bir daha basamasın diye.
Ev hapsi.
Vallahi dallandırdım, daha kahvaltı yapmadım lan ya. Beni yataktan kaldırdın ya.
Azmi Bey muhtar... Bir saniye, çok özür dilerim bu arada.
Allah Allah.
Herkes First Lady'mizin düşüncesini merak ediyor. Bir annem bir arayayım.
Lan oğlum var ya. Beni, oğlum bizim eşimiz dostumuz var. Bizi rezil ediyor lan mahalleye.
Anne.
Allah Allah.
Pardon.
Ben
First Lady Ayşe Hanım merhabalar, nasılsınız? Allah.
buyurun Mevlüt Bey.
Azmi Bey'in muhtar adayı olması hakkında düşüncelerinizi bir öğrenebilir miyim? Şu an kendisi seçim aracında ve halkı selamlıyor. Arabanın dört bir yanında fotoğrafları.
Başarılar dilerim.
Peki eşinizin arkasında mısınız aldığı kararlarda?
Evet, her zaman.
Bir kararda olma işe.
Arkandayım.
Peki Ayşe Hanım gülmemek için kendinizi <laughs> zor tutuyorsunuz bu. <laughs> Muhtar adayı oluşunu kıskandınız mı?
Hayır.
Peki eşiniz muhtar olduğu zaman çeşitli bölgelerde iş yemeklerine gidecek. Bu sizin için bir problem mi?
Hayır.
Peki eşiniz bir sonraki
Ya evet de evet de de çocuğu ben Allah Allah öldüreceğim bu on ya. Oğlum.
levelde belediye başkanı olacak. Bunu da destekliyor musunuz?
Lan zaten ben belediye başkanı gibi adamım lan.
Teşekkürler, teşekkürler Ayşe Hanım.
Teşekkürler Ayşe teyze.
Mevlüt.
Azmi Bey bu arada Emran sizin için gündemi araştırdı. Emran bugün dünya borsasında neler oldu? Hemen Azmi Bey'e aktarır mısın?
Çöküşte birazcık. Birazcık çöküşte maalesef.
Peki bunun sebebi nedir? Amerika-İran arasındaki savaş olabilir mi?
Evet.
Ya oğlum bırak
Öyle bir
Büyük bir
şimdi.
savaş yok bu arada.
geneli.
Allah. Bizimle savaş.
Savaşlar.
Lan bizimle savaşacak ülkem var ya.
Genel savaşlar.
Hadi ya.
Bir saniye. Azmi Bey dün Ankara Valiliğinin aldığı karara göre simit 15 liradan tekrar 10 liraya indirilmiş.
Genel savaşlar yüzünden.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bizim mahallede düşüreceksiniz değil mi Azmi?
Ya şu Oğuzhan şu arabayı bir geç sen direksiyona, sen geç de çek lan şu arabayı.
Ya bizim mahallemizde simit kaç lira olacak? Bu arada Oğuz
Eve çek lan, kahvaltı yapacağım, karnım acı ya.
Bey de Mahalle Muhtarlığı Dijital Mecralar Komisyon Başkanı ilan edeceğiz.
Allah Allah.
Uygun mudur sizin için?
Mevlüt ben çalışmıyorum, ben memlekete gideyim ben. Ben muhtarlık ne benim için burada lan? Ben köye gideyim ya.
Köyde mi yapacaksınız?
Beni köye çağırdılar muhtarlığa, ben köye gitmedim lan.
Azmi Bey, rekabet istemiyoruz. Sizi herkes çağırır. Siz olmak istediğiniz yerde olursunuz. Onlar konuşur, Azmi Coşkun yapar.
Lan sus ben yeter ama var ya 300'de döveceğim en sonunda ha. Hakikaten şu arkada afişi de çök lan.
Azmi Bey, ben şimdi güvenliğinizden sorumlu olduğum için Mevlüt Bey'i dövebilirim.
Emrah çek, arabayı sahaya çek lan. Afişi de çök.
Evet, Azmi Coşkun'un bir isteği var da yerine getirebilir miyiz?
Allah Allah.
Tamam. Mahalle denince atar damarı. Ne para ne pul, hizmete kendini adamış bir kul. Gece gündüz demeden, mahallemizi Avrupa standartlarına getirmeden, Bartın'ı eklemeyen işten
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Lan oğlum.
Halkı selamla halkı.
sıvadık kolları geceden.
Şş, bana bak bana.
Mahallemizin gene dinamik ve hırslı muhtar adayı Azmi Coşkun halkıyla buluşmaya geldi. Şu anda sizleri selamlıyor.
Allah Allah.
Maşallah Azmi Coşkun geliyor.
Geliyor. Mahallemizin genç, hırslı, başarılı Azmi geldi.
Muhtar adayı geliyor. Dinamik, genç, muhtar adayı Coşkun geliyor.
Oğlum kafa beyin bırakmadınız bende ya.
Arkamızda belediye otobüsü var.
Lan çek.
Az önce iki kişi baktı, kesin oy verecek.
Yarın esnaf gezimiz var. Saat kaç gibi ayarlayayım?
Allah Allah. Emrah sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ama çocuklara uyuma dedim ben sana ya. Akıllı başlı bir adamsın. Bırak bunlar zaten kafayı yemişler ya. Bunlar kendilerinde değil bunlar.
Beni var ya, beni mahvettiniz ya, beni rezil ettiniz ya. Oğlum yarın mahallede dışarı çıkamam ben ya. Ya bu şu yaptığınıza bak.
Azmi Bey, kendi mahalleniz dışında harici bir yere çıkmazsınız.
Allah Allah.
İnsanlar size gelecek artık, insanlar.
Mevlüt ya artık Allah'a bak var ya, beni utandırıyorsunuz ha.
İzin almamız gerekiyor. Böyle yakışıklılık ben de olsa ben de utanırdım gerçi.
Allah Allah.
Azmi Bey, benzini siz alıp gelmek ister misiniz? Hem bir benzinlikle bir görüşün, bir istirhamları var mıymış, bir ricaları, istekleri.
Benim param cebimde rahat ya, sıkıntısı yok paranın.
Yok. Bizim mahallemiz dışında.
Emran Bey, 200 lira benzin.
Sen mi açar mısınız?
Azmi Bey, halkınızı neden selamlamıyorsunuz?
Mevlüt.
Halkı küçük mü görüyorsunuz?
Oğlum.
De oylar bekliyoruz. Dur dur camı açma.
La oğlum bak. Bebe Allah'ım muhtar var ya şimdi bir şey değil de gözlüklere sebep olacaksın ha. Allah Allah. Bir sesini çıkart var ya, ne yapacağım bak sen. Dayağı yiyen mi yemeyen.
Azmi Bey oy...
Lan oğlum ne oyun oyu ya. Şu şeyi sök.
Baksana nasıl güzelsin orada.
Emirhan. Sök. Adam karizma tabii güzel olacak.
Oyları bekliyoruz. Babam Atapark Mahallesi muhtar adayı oldu.
Ben Bağlım'da oturuyorum.
O hiç fark etmez. Oraya da aday oluruz. Tamam, eyvallah.
Lan oğlum var ya, Allah Allah.
O iste, o iste. Halkı be.
Ne yapayım oğlum ya? Allah Allah.
O iste, oy oy.
La oğlum.
Baba bir oy istesene.
Ya yaptığın işlere bak ya.
İşte beğeni iste.
Oğuzhan.
Yorum da isteyelim.
Ay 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 ay.
Üçünüzü de bir eve atarım inşallah. Merak etmeyin o zaman. Bakın ne yapacağım.
Azmi Bey oy oy.
Lan oğlum bu oyuncak mı bu iş? Hakikaten sen...
Tam dinlemediniz. Yok mu?
Evet, tekrar okumamızı ister misiniz vaatleri? Bir oy isteseydin baba. <laughs> İstesene baba.
Biz de gidelim. La oğlum.
Bu istesene. Bu istesene. Bir tane oy iste. Selam ver bari, kolay gelsin de.
Ya oğlum bizi cehalet etme. Yarın bir gün bu tarafa bu adam demesin dersen. Hakikaten delisin ya.
Hayırlısı olsun, inşallah kazanırsınız.
İnşallah, teşekkür ederiz.
Ya bunlar bırak bunları sen boş ver ya.
<laughs>
Allah Allah. La oğlum var ya. Sen beni bir daha çağırdığın zaman ben senin yanına gelemem hiçbir yere. Ben de kahvaltıya götüreceğim zannediyorum beni yataktan kaldırdığın zaman ha. De seviniyorum. Hayırlı bir evladım var diyeyim. Beni kahvaltıya götürecek diyeyim. Allah.
Seçim vaatlerini bir tekrar alalım hemen.
4'te kaldı.
Evet.
Seçim vaadimi söyleyeyim mi?
Azmi Bey bir dinleyin.
Seçimler geçince sizi ilk işim sizi Ankara'dan toz duman etmek.
4. madde okuyayım Azmi.
Anladın mı?
Evet okuyayım.
Sen oku oku. Sen
Muhtarlık binasını kapatıp yerine hanımları dedikodu evi yapılması.
kendine bir yer ayarla. Seçimlerden sonra kendine bir yer ayarla.
Bir sonraki madde.
Ayrı mı çıkacak? 5. madde. Gençleri TikTok çekebilecekleri, hala ve yengeleri sülaleyi birbirine katabilecekleri ve ardından ilahi gül fotoğrafı paylaşabilecekleri, yaşlı amcaların dolandırmama eğitimi alabileceği bir tesis kurulacak.
Facebook. Bravo be Azmi Bey, bu ne ince düşünceli bir adam ya.
Oğlu olmayan ailelere oğullarım kiralanacak. Satabilirsiniz Mevlüt'ü.
Hemen hemen hemen. Madde hemen güzel işte. Hemen Mevlüt hemen verelim.
Azmi Bey vaatleri beğendi.
Allah. Hemen gidelim.
7. madde. Kendini ünlü sanan oğlum kapı kapı gezdirip günlük fotoğraf çekimi yapılacak.
Bırak Allah aşkına. Mevlüt var ya. Ha bunları yediyorum sana bak. Benim canımı sıkma benim ha.
Onu avukata hazırladık. Bu resmi belge yalnız.
Allah Allah. Çek eve çek.
Babama bir belgenin ciddiyetini söyler misin?
Bu resmi belge avukat hazırladı.
Eve çek. Arabayı çek eve. Eve çek. Allah Allah.
Yaş ve sağlık problemleri sebebiyle evini temizleyemeyen ailelere kızımı gönderip temizlik hizmeti.
9.
9. Düğün, sünnet, isteme, söz ve benzer organizasyonlara ücretsiz çekim hizmeti.
Ya şu okuduğun şeye bak ya. Allah Allah.
Oğuz'u çekimle gönderiyoruz ücretsiz. Bak evet.
Ücretsiz.
Son maddeyi alalım.
Ücretsiz dert dinleme ofisi kurulup 7/24 dert dinlenmesi.
Başı ağrıyan size geliyor Azmi Bey.
Of of of.
Herkes size gelecek.
Artık bir susun da ben eve bırakır mısın Mevlüt ya?
Bütün otopark.
Yeter ya. Bu ne la?
Azmi Bey makam aracında çok bunaldı.
Bu ne la?
Makam aracınızı beğendiniz mi?
Lan benim zaten her gün makam aracım var gidip gelmeye. Sen ne yapacaksın sen? Allah Allah.
Azmi Bey bir şey sormak istiyorum.
Bir şey sorma bana oğlum, bir şey sorma. Soracak bir şeyin yok. Bak bu durumdan bir şey sorma ya. Başka şeylerden sor. Bu durumdan bir şey sorma bana.
Pardon, kime oy vereceksiniz? İnsanlara bir soralım Emran. Hemen bir röportaj.
Hemen.
Şşş. Emran şşş. Kapat şurayı lan.
Emirhan Bey bir cam aç.
Tam da sağ tarafındasın Emirhan.
İnsanlara sorar mısın? <laughs> Sorsana, şuradan amca geliyor. Amcaya bir sor, kime oy verecekmiş?
Amca.
Ben sorayım yan araca kime oy veriyormuş.
Ya oğlum.
Tamam.
Şu camları kapat lan. Beni hemen çek sağdan gir ara eve bırak. Annene de kızdım bu ara.
Sormamız lazım ama.
Niye?
O da senin yanında yer aldı.
İkinci kez değil mi? Azmi Bey haberi vardı annemin yine.
Var mıydı?
Yine vardı Azmi Bey.
Bak oğlum bak. Dede şöyle şeylere alet etme bak. 50 kere söylüyorum ha. Yaptığın işe bak ya.
Şöyle iş dediğiniz şey için insanlar yıllarını veriyor.
Lan oğlum muhtarlık tabii ki güzel bir şey.
Tamam ol o zaman.
Mahallede bir şeyler yapmak. Lan oğlum benim işim mi şimdi o? Benim bir sürü işim var.
Kimin işi? Nedir sizin işiniz? Söyleyin.
Lan abinin düğününü yapacağım, bir sürü ihtiyacım var. Benim çok çalışmam lazım.
Muhtar olunca bütçeden çalarsınız.
Oğlum ne getirdiysek bu zamana kadar evimize alın terimizi ne getirdik. Anladın mı?
Bundan sonra öyle bir şey yok.
Allah Allah.
<laughs> Alın teri malın teri yok.
Bundan sonra çalacağız.
Yorulmak yok. Çalacağız ya diyeceğim.
Ha oğlum var ya.
Bir de biz maaşları da konuşmadık da Azmi Bey.
Geçmişi sülaleye bak benim canımı sıkma artık yeter ha.
Azmi Bey maaşları da konuşmadık da.
Sus la Emirhan sus. Ozan.
Maddelerden beğendiğiniz ve beğenmediğiniz birer maddeyi söylerseniz video bitiyor.
Hemen çıkartalım.
Evet. Beğendiğiniz bir madde.
En beğendiğim madde bence 6. madde. Oğlunun kiralanıp ve satılması.
Ha tamam.
Bunu beğendiniz mi?
Tamam bunu gönder.
Peki beğenmediğiniz...
Madde olarak da falan değil yani. Ben senin bir an önce terk etmeni istiyorum evi falan artık yeter yani.
Evet. Beğenmediğiniz madde nedir?
O daha büyük ihtimal çocukların zincire bağlanması.
Oğlum bunun oyuncağı oyuncağı yok. Bırak maddi mutlu da beni eve bırak hadi artık yeter ya. Allah Allah yaptığın işe bak ya.
Zincire bağlanmamaya ben...
Mahallemizin güzide esnaflarından birinin bir istirhamı varmış sizden. Onu öğrenip hemen gidiyoruz. Bu kardeşimiz bize daha önceden başvurdu. Birkaç sıkıntısı varmış. Mahallemizin güzide esnaflarındandır. Takipçilerimiz de bilir zaten. Bu esnaf kardeşimizin yanında olacağız. Şikayeti derdi neymiş size bir maruzatını söylesin. Gerekeni yaparız.
Ya geldiği zaman ben dedim Azmi Bey'e çok yaklaşmasın. Uzakta tutsun biraz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Mevlüt beni kimsenin yanına falan götürme. Çek eve gideceğim artık iyice dallandırdın beni var ya bak artık yeter.
Şunu asla unutmayın.
Daha da benim var ya hayatta bir yere de götüremezsin ha. Oğlum şurayı falan açma bak. Camı açma.
Davut Bey merhabalar. Arkadaşlar Davut Bey mahallemizin güzide esnaflarındandır.
Merhabalar.
Davut Bey bir arabanın arkasındaki yazıya bakıp tekrar gelir misiniz?
Oğlum var ya çocuk.
Davut Bey.
Allah Allah.
Evet Davut Bey ve karşınızda muhtar adayımız.
Mevlüt.
Evet, istirhamlarınız var mıdır?
Merhabalar, nasılsınız?
Yeğenim merhaba. Bırak sen bunlara alet olmayın.
Davut Bey, mahallede bir sıkıntınız var mıdır?
Şşş.
Ya da şu olsun istediğiniz bir şey, olmasın istediğiniz bir şey muhtar adayımızdan.
Nasıl bir şey istiyoruz? Hani mahalle çok kötü. Ya nasıl kötü? Çevre kötü.
Yeğenim mahalle bakanlar, adaylar, muhtarlar, başkanlar, Büyükşehir Belediye Başkanı, Keçiören Belediye Başkanı. Oğlum bak artık yeter. Yeğenim hadi görüşürüz. Sen işine gücüne bak. Bunlara alet olma.
Ben not aldım şeyinizi.
Hadi. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim ama hani muhtar adayı olursanız iyi olur.
İsim neydi senin? İsim neydi senin?
Davut.
Davutcuğum sen ekmeğine bak, işine bak. Bırak bunları. Bunlarla işim var. Tamam.
Sevinmiştim yani ama.
Davut'cum gel öpeyim seni.
Abi görüşürüz.
Var mı bir isteğin?
Canın sağlığı, kendine iyi bak.
Seni seviyorum. Ben babamı ilettim.
Hayır.
Tamam.
Durumu yardımcı olacak sana.
Eğer aday hala devam ediyorsa ben oyumu veririm.
Sıkıntı yok. Ediyor, ediyor.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler diyelim.
Görüşmek üzere Davut Bey.
Görüşürüz.
Bir oyu daha aldık.
Çek lan arabayı.
Tamam, eve gidiyoruz Azmi Bey.
Çek arabayı kapıya.
Bir oy her oydur. Her oy bir oydur. Baba beğenmedin mi sana sürprizimizi? Mi?
Mevlüt en yakından arabayı çek kapıya.
Neden? Sen neyi sevmedin söyle.
Çek. Çeker misin?
Neyi sevmediğini söyle ben tamam.
Neyi seveceğim lan?
Kötü bir şey yapmadım ki.
He?
Kötü bir şey mi yaptım? Ya kaç kişi var baba senin kadar kaliteli, dört dörtlük, dürüst, yapabilecek?
Çok insan var benim.
Yok.
Çok insan var.
Yok.
Bu memlekette insan mı biter lan?
Yani bu memlekette insan bitmez ama sizin gibisi yok.
Ama bir sizin gibisi yok. Azmi Bey buyurun. Azmi Bey çıkış yapıyor.
Hemen ha.
Azmi Bey buyurun. Buyurun. Azmi Bey buyurun. Kapıyı da kilitle, basılı tutun.
Ben de buradan aşağı inince götürünce çok böyle bir lüks bir yere götüreceğim, kahvaltı yaptıracağını düşünmüştüm ha.
Azmi Bey buyurun.
Buyurun.
Oğuz Bey siz de buyurun. Adam kokuyor adam. <laughs> Var mı bu memlekette senin gibi be?
Adam çok var da memlekette senin gibi hayırsız evlat yok. Tabii ki öpme.
Kimse görmüyor ki.
Yok lan. La git.
Kameralar çekmiyor ki. <laughs> Ne oldu ya?
Öpme beni.
Azmi Bey sinirli.
Herif hayır.
Azmi Bey bir saniye, bir saniye.
Lan var ya vallahi Allah razı olsun sizden ya.
Azmi Beyler oturuyor.
Ne lan bu yaptığınız? He?
<laughs> Sinirlenecek ne var?
Ne var?
<laughs> Gel bir otur.
Allah Allah git şu Emirhan git şu arabadaki şeyi sil lan. Kaldır onu.
Gel yeni komut vaatleriniz hemen ekliyor.
Kaldırdım Azmi Bey.
Azmi Bey buradan söylemek istediğiniz bir şey var. <laughs> Baba ben de mutlu değilim sabahtan beri takımla gezmekten. Ben de mutlu değilim.
Şunu tak lan götür.
Emirhan Bey hemen Azmi Bey'in ceketini.
Hemen.
Mevlüt Bey'in ceketini de Azmi Bey'in ceketinin yanına hemen.
Yaptığın şeylere bak ya. Allah Allah.
Tamamdır.
Şimdi baba ben de mutlu değilim sabahtan beri takımla gezmekten ama yani ben sanmıyorum bizim mahallede senin kadar yani böyle bir işi, yani makam gerektiren bir işi layığıyla yapacak bir insan. Bakma biz belediye başkanlığına aday yapacaktık ama biliyorsun o işler için belli başlı yerlere üye olmalar vesaireler gerekiyordu. Biz de dedik ki benim babam siyaset sevmez, benim babam siyaset yapmaz, benim babam adamdır nokta. Mutlu olmadın mı?
Oğlum siyaset yapanların hepsi adam. Güzel insanlar, güzel insanlar, beyefendi insanlar da. Ama benim siyasetle miyasetle bir işim var mı?
Yok.
E sen bana sordun mu böyle bir şey yapacağını?
Yok.
Benim haberim var mı?
Yok. Ama ben sana...
Lan habersiz muhtar olur mu oğlum?
Takipçilerim. Senin siyasetle işin yok ama sen bu piyasadaki senin yaşında başka YouTuber var mı? Varsa bile en iyisisin. Sor. Arkadaşlar babamın yaşlar arasında daha iyi bir YouTuber var mı? Varsa yorumlara yazın. Yoksa da yok. Çünkü yok. Sizleri öpüyorum. Ben kaçıyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Babama da son sözü bırakıyorum.
Öpeyim bir tane. Bir de şuradan öpeyim.
Abi, o tarafı öpme.
<laughs> Bay bay.
Yeter, bir taraf bile çok sağ. Oğuzhan siz de buna var ya böyle alet oluyorsunuz da beni var ya. Beni de alet ediyorsunuz ha.
Enişte normalde nasıl bir video çekmek isterdin?
Lan oğlum hiç olacak bir şey mi? Şimdi adam mahallenin muhtar adayları der ki bu kim az biliyorsun, adamlar aramaya düşecek. Yani acaba ne kadar rakip ne kadar değil, şimdi olur mu böyle bir şey ya?
Mutlu olmadın mı?
Lan olmadım tabii. Ne mutlu mu ettiniz ben? Yataktan kaldırdı bir. Ben de zannettim ki bir kahvaltıya mahvaltıya götürecek. Babamsında bir halbuki sana bir sürprizim var falan derken esasdan bir sürpriz var zannettim. Adamın sürprizine bak. Hani gitmem ben bu çocuğuna bir daha kahvaltıya da götürse gitmem lan. Hiçbir yere gitmem, çağırdığı yere de gitmem bir daha. Allah Allah, yeter lan bu.